Evet, dijital yörüklük macerası başlasın. Herkese iyi geceler. Şu anda Antalya alandayım. İstanbul'a aktarmam var. Ondan sonra yurt dışına çıkıyorum. Yaklaşık altı aydır Türkiye'deyim. Hiç yurt dışına çıkmadım. İnanılmaz heyecanlıyım ama birazcık stres var. Çünkü bir süredir oturumun olduğu Avrupa ülkesinden yaklaşık altı aydan fazla ülke dışındayım. Türkiye'deydim yani pan-, ma-, malum pandemiden ötürü. İşte sınırda bir sıkıntı yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Polisle hiçbir fikrim yok ama bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. O yüzden hafif bir gerginlik var ama yani onu yadsıyamam. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmadan kuzeye, hedefimdeki Avrupa ülkesine varacağım. Yani dijital yörüklük macerası başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul Havalimanı'na indim. Sağ salim indim şükür. Ka-, havaalanı kalabalık gözüküyor açıkçası. Yani altı ay sonra ilk defa uçağa bindim. Şimdi her yer insan, dünyanın farklı yerlerinden. Biraz garipsedim açıkçası. Saat şu anda üç buçuk dört civarı falan. Ee, yaklaşık üç saat bir aktarmam var. Daha sonra Kuzey Avrupa'ya gidiyorum. Ama sürpriz, söylemiyorum nereye gittiğimi şu anda. Ee, size sürpriz olsun. Çok kalabalık havaalanı. Bir anda bu kadar insanı aynı ortamda görünce gerçekten bir garip hissettim kendimi açıkçası. Böyle uzak doğulu insanlar, üzerlerinde elbise falan var, şu beyaz var ya, virüsten korunmak için falan. Neyse bakalım. Şimdi lounge arıyorum. Havalimanının lounge'ını bulacağım. Orada biraz yemeğe gömüleceğim. Bu arada kendime kıyak yapmak için bileti business class aldım. altı ay sonra ilk defa uçağa bindim. Şimdi de, eee, kendime böyle bir güzellik yapayım dedim. Ya çok bir anlamı yok aslında. üç saatlik uçuş. Bir sonraki uçuşum üç saat İstanbul'dan Kuzey Avrupa'daki şirin bir ülkeye. Ama size daha bunu söylemedim açıkçası. Sürpriz olsun. O zaman arkadaşlar lounge'da görüşürüz.
Şu anda T H Y'nin Miles and Smiles Lounge'ına geldim. İçeri girip biraz sizi gezdireyim. Ben de biraz yemek yiyeyim. T H Y'nin Miles and Smiles Lounge'ı İstanbul Havalimanı'nda. Bayağı büyük bir yere benziyor. Biraz sizi gezdireyim. Burada locker'lar var. Burada bilgisayar var, kullanabiliyorsunuz. Burada koltuklar var. Dinlenmek için ayrı izole bir alanda. Diğer tarafta yemek standlarının olduğu kısım büyük ihtimal. Burada piyano eşliğinde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ne yesem acaba diye düşünüyorum şu anda. Normalde business lounge'ı farklı fakat pandemi sebebiyle şu anda business lounge'ını kapatmışlar. O yüzden şu an sadece Miles and Smiles Lounge aktif. Büyük ihtimal yemekler de kısıtlı. Burada bir sinema odası var. Salata bar. Buradan siparişinizi veriyorsunuz, hazırlanıyor, size teslim ediliyor. Burada çay, kahve. Buraya İstanbul'un maketini yapmışlar. Burada da lounge bitiyor. Çok büyük değil. Açıkçası ben daha iyi bir yer bekliyordum. Bu benim ilk defa buraya geldim. Sanki İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki lounge daha iyi gibiydi. Eski İstanbul Atatürk Havalimanı, efsane havalimanı. Sabah olduğu için sadece kahvaltılıklar var şu anda. Açıkçası çok bir şey yok. Kahvaltılık bu tarafta. Şurada sanırım pankek yapıyorlar.
Biraz hayal kırıklığı oldu. Belki business lounge kapalı olmasa pandemi sebebiyle orası daha iyiydi belki de, bilemiyorum. T Y'nin Miles and Smiles Lounge'ında aldığım kahvaltılık tost var. Kaşar peyniri var. Kek var. Bir de salata falan aldım. Bir de portakal suyu. Açıkçası biraz, e, hayal kırıklığı oldu. Ç-, çok fazla bir şey yok belki pandemi diye. İşte en sevdiğim tabelaya geldik. Bu tabela sizi dünyanın herhangi bir noktasına götürebilir. Evet. Şimdi dijital yörük macerası başlasın. Havalimanında biraz tur yapalım size. İstanbul Havalimanı. Louis Vuitton'un camındaki bu dijital sanat, görsel sanat bence çok hoş. İstanbul silüetini özellikle çok seviyorum. Şimdi İstanbul silüeti gelir. Şimdi Ayasofya silüeti geldi. İstanbul Havalimanı'nda böyle çok güzel yatma yerleri var. Eğik koltuk. Eğer uçuşunuza çok vakit varsa burada sabaha kadar eğilebilirsiniz. Ama dikkat edin, uçuşu kaçırmayın. on bin fitte sabah kahvaltımız. Böyle de manzaramız var, muhteşem. Gece on ikide evden çıktım Antalya'da. Ve şu an saat öğlen on iki, Estonya'dayım. Estonya'nın başkenti Tallinn Lennart Meri Havalimanı'ndayım.
Çok yorgunum, tipimden anlıyorsunuzdur zaten. Çok çirkin gözüküyorum büyük ihtimal şu anda. Bir an önce valizimi alıp eve gitmek istiyorum açıkçası. Buradan taksiye bineceğim. Uber gibi bir app var. Buranın lokal bir app'i. Bolt diye. Oradan direkt bir aylık tuttuğum Airbnb evine yardıracağım. Bir güzel duşumu alıp uyuyacağım. Sınır çok rahat geçti çünkü bütün proses otomatikti. Polis bana direktifleri verdi. Bir tane cihaz var. Cihazın üzerine pasaportunuzu koyuyorsunuz. Yüzünüzü karşıya bakıyorsunuz. Karşı cihaz sizi scan ediyor. Ve hiç kimseyle muhatap olmadan polis memuruyla otomatik olarak sınırdan geçmiş oluyorsunuz. Sadece oturumun olup olmadığını sordu polis. Zaten pasaportu okutunca sistem otomatik algılıyor bu çocuğun oturum var bu ülkede diye. Benim de beş yıllık oturumum var. Açıkçası ben son dört senedir Estonya'da yaşıyordum. Son bir senenin sekiz ayı Türkiye'deydim pandemiden ötürü. Türkiye'de vakit geçirmek istedim çünkü buranın soğuğu lanet. Yani kışın burası çekilmiyor. Şu an bile ceket falan var üstümde. Büyük ihtimal dışarısı on üç on dört derece falan. Antalya'da otuz dereceden geldim. Şimdi Tallinn'in rüzgarı meşhurdur. Birazdan havalimanına adım attığım an o suratıma Baltık Denizi'nden gelen rüzgarı çat diye böyle hissedeceğim. O zaman büyük ihtimal ayıl, ayılmış olacağım arkadaşlar. O zaman büyük ihtimal ayılmış olacağım arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzattım. Ben valizimi alır kaçarım arkadaşlar. O zaman Airbnb evinde görüşürüz. Today is beautiful weather. How do you say külm ilm? Külm ilm? No. So ilm, ilm, ilm on, ilm on soe.
Yeah. Yes, hot.
Hot, soe, right? Külm cold.
Yes.
<laughs> Minu Eesti keel väga hea. <laughs> You know, minu eesti keel natuke, natuke. Natuke, but it's really hard language.
I must get enough get two.
So you Ruski?
Yeah.
Ha, Ruski. Ah. So your your Eesti keel also so so.
So so.
<laughs> Şu anda Tallinn'deki Airbnb evime geldim. Ev mükemmel. Şimdilik bu kadar. Antalya'dan çıktım Tallinn'e kadar bütün yolculuğumu size aktarmak istedim. altı aydır hiç uçağa binmiyordum. İlk defa uçağa bindim. altı ayda inanılmaz heyecanlıydım. Portakal suyumu aldım. Bulutları izledim böyle. Ee, o duygu bile muazzam bir duyguymuş. Bize tekrar hatırlatmış oldu. Umarım siz de bir an önce gezmeye devam edersiniz. Kaldığınız yerden hiç gezmediği başlamadıysanız da bir yerden başlarsınız.
Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.